Bağırıyor.
Heh, tamam başlıyoruz hadi.
Hadi başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Müziği açıyorum.
Başlat. Hep beni ya durdursana, videoya giriş yapacağım Eda.
Gel bakayım buraya, yine geldik mekana. Hadi bakalım Yasin.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz Mavi Oyun Takipçi. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte manyak manyak dans etme yarışması yapıyoruz.
Sizinle birlikte. Evet arkadaşlar.
Hazırsınız.
Evet arkadaşlar.
Başlıyorum. Geri gelin. Şu an bir kişi dans edecek, diğerleri yorumlayacak. Oturun. Jüriler koltuklara oturun. Eda dans edecek, biz yorumlayacağız.
Evet.
Gel bakayım buraya, yine geldik mekana. Hadi bakalım Yasin. <laughs>
Ha ha.
Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan.
Derman dolusunu ver lan.
Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan. Sataşabilirim sana bu gece. Arıyorsa kaçma, sapıtıyoruz iyice. Yanaşabilirim hani yanına. Unuturum yolu, beni bırak hadi evime. Dolaşıyor şehri yedi makina. Sarılırken dikkat et canoların beline. Kapatıyorum suratımı kayıta.
Eda seni YouTube'da yayınlayacağım ha.
Bir şekilde bulup hemen yapıyorlar G B T.
Artı on sekiz hareketler yasak.
Yine bir çözüme varamadık zaten.
Telif ben yerim.
Evimiz kira, buna yetiyoruz anca.
Telif yemeyiz değil mi?
Beni sal önümü göremem birader. Önüme alışamadım deniyorum hala.
Arkadaşlar bilen var mı? Yemeyiz değil mi?
Bu kadar dert yaşanır mı yirmi üç yaşımıza bastık, yakaladık kartel.
Yersek yanar.
İşimizi çözüyor bir tabanca ve maske. Başarırsam belki ben de gururlanır anne. Her an dönebilir devran.
Dönebilir devran.
Kervan bu gece de kervan.
Kervan bu gece de kervan.
Derman dolusunu ver lan.
Derman dolusunu ver lan.
Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan. Her an dönebilir devran.
Dönebilir devran.
Kervan bu gece de kervan.
Kervan bu gece de kervan.
Derman dolusunu ver lan.
Derman dolusunu ver lan.
Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan. Bunu al yeni gönder.
Gönder.
Kardeşim helikopter.
Kardeşim helikopter.
Helikopter.
Popo yok yere değil amca.
Amca mekanda kişi başı dört karı anca rüyamda.
Mekanda kişi başı dört karı anca rüyamda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
Üzerim ben seni hemen sevinme.
Cebim ben seni hemen sevinme.
Soğuyorum mücadele olmadan işte.
Mücadele olmadan işte.
Varsa eğer işte bir hayır. Güzelim bu geceyi benim için ayır. Bize gel yakından tanı makinayı.
Hayır, hayır.
Ya da git kapsın paralı bir ayı. Ne yapsın herkes yolunda.
Evet arkadaşlar bu şarkı bu kadar.
Günü ortalamam gece sonunda. Hatun Porsche ben direkt
Şimdi bir şarkı seçin.
Şimdi Enes Batur'u. Ben çünkü Ayaz aç.
yolundayım. Yavaş olamam vites sonunda.
Videom var.
Enes Batur.
Tamam Ayaz açıyorum.
Ayaz aç. Ayaz.
Her
Bir.
Ben dans edeceğim şimdi.
Arkadaşlar şimdi o kadar muhteşem bir şarkı ki.
Ben dans edeceğim.
Ayaz Ayaz'ı bilmeyen yok.
Ben de söyleyeceğim Hayır ben söyleyeceğim.
Arkadaşlar inşallah Enes Batur.
Hayır evet ben de söyleyeceğim. Ben de.
Arkadaşlar inşallah Enes abi telif atmaz. Atarsa yandık.
Öykü koşma. Hayır gerçek koşma.
Ben bu şarkıyı ezbere biliyorum.
Ayaz yine donar otlar. Siyah sayfaları yırtıp yırtar. Harcanları elinde kalanları.
Solup gider benliğimiz belki kalır. Ayaz vurur yine donar.
Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları, gözlerine sakla beni deli kadın.
Anıları, elimde kalanları sakla beni kadın.
Enes ay hayır.
Ah, gülüm koşur,
Gülüm kuş yaptığın hata, yıllarım yalan.
yaptığın hata, yıllarım yalan. Sensiz bir hayat dengemi bozar, özlemin canım yakar. Ah, hikayeler var,
Neler var?
yalan onlar var.
Neler var?
Gönlüm yanacak, uzak durma cananım, hasretim zarar ömrüme kalan. Ayaz vurur yine donar umutlar.
Yine donar
Siyah sayfaları yırtıp yakıp at.
Siyah sayfaları yırtıp at.
Enes abi
Harca anıları, elinde kalanları, solup
Harcayanları elinde kalanları.
Öykü öyle yapmak yok bak, atmayacağım videoyu.
gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar.
Bak bir hakkın kaldı Öykü.
Siyah sayfaları yırtıp yakıp at.
Yakıp at.
Harca anıları, elinde kalanları, gözlerine sakla beni deli kadın.
Harcayanları Öykü sen çekilsene. Sen çekilsene Öykü.
Ne zor yokluğun acısı, hep meyhane köşelerinde kalan. Geçti mi yarısı, içinde kanasın, sevginin yarası umuda ayaz vuracak. Ayaz vurur yine donar umutlar.
O zaman benim şarkım bitti.
Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları,
Harcayanları elimde
Ver bana.
elinde kalanları, solup
kalanları.
İçinizden.
gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları, solup gider benliğimiz belki kadın.
Harcayanları elinde kalanları solup gider. Ben değilim belki kadın.
Ayaz vurur yine donar umutlar.
Ayaz yine donar umutlar.
Siyah sayfaları yırtıp yakıp at.
Siyah sayfaları yırtıp at.
Harca anıları, elinde kalanları, gözlerine sakla beni deli kadın.
Harcayanları elinde kalanları gözlerine sakla beni deli kadın. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir müziğe geçebiliriz.
E arkadaşlar ben dur dur ben bir süremize bakayım.
Bella açalım. Bella. Bella.
Ama sırada benim senin müzik var ver.
Ama evet, Utku, Bella çok güzel.
Bella. Ya Bella kimmiş kardeşim?
Utku lütfen.
Bella Bella yaptım onu.
Utku.
Ya Allah Allah. Videoyu ben yayınlıyorum, siz yayınlamıyorsunuz.
Of Utku ya.
Ya Bella ne? Söyle.
Çok, çok güzel bir şarkı. Bella, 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 Bella.
Bence hadi gel gezelim açalım. Hadi gel gezelim. Uzaklara gidelim arabamla.
Ha aç, aynen onu aç. Ben çok seviyorum. Ben onu çok seviyorum.
Seviyor musun? Ama Bella.
Böyle gözüktüğüne bak, o kadar muhteşem ki.
Bunları gönderin oynasın kumlara. Ben de doldu günden güne kumbara.
Kaç dakikalık şarkı bu?
Ya bunları söyleyin onlara, artık bakmıyorum telefonlara.
Şu an tam bir dakikamız var.
Hiç gerek yok sahte pozlara, çünkü alışkın cadde tozlara.
Bir dakika. Son ben kapanışı yapayım.
Şimdi selamlar kahpe dostlara. Selamlar sahneden size.
Arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın.
Ya kaliteli pozlar. Altımda Nike Air Force'lar.
Sizi seviyorum.
Herkese bu yakada poz ver.
Ve bu şarkıyla bitiriş.
Her gün.